Evet, herkese iyi pazarlar. Yeni bir haftaya üç yedi Nisan haftası piyasa beklentilerimi paylaşıyor olacağım. Öncesinde bir trader'ın, bir yatırımcının, e, piyasalarda işlem yaparken, e, dikkat etmesi gereken bazı rutinleri, e, ifade etmek isterim. Şöyle bir kişi bir kere kendisine mutlaka bir watch list oluşturacak. Yani takip ettiği, izlediği, yatırım veya trade yapmak istediği ürünlerin mutlaka günlük, e, haftalık bir ajanda dahilinde takip ediyor olması kritik. Piyasalar kapalıyken ya da açıkken mutlaka bu ürünlerle ilgili mutlaka bir çalışma yapması lazım. Teknik seviyeler, temel analiz, beklentileri belirleyerek bu ürünleri etkileyecek verileri, olayları, muhtemel olayları piyasa takibi yaparak mutlaka takip etmesi gerekiyor. Sonrasında da bu ürün, ürünlerle ilgili beklentiler ve piyasadaki gelişmelere göre mutlaka bir strateji geliştirerek kararlar alıyor olması açıkçası çok daha doğru karar alması ve doğru strateji belirlemesi adına, e, önem arz etmekte. Bunu bir rutin ve disiplin dahilinde yapıyor olmanın önemli faydası, faydaları olacağını düşünüyorum. Şimdi bu hafta piyasa verilerine baktığımız zaman aslında bu hafta pazartesi dahil hemen hemen her gün P M I verilerinin geldiğini göreceğiz. Yani öncü veri dediğimiz işte ekonomideki büyüme veya daralma ile ilgili bize, e, bilgi veren, e, P M I verilerini bu hafta görüyor olacağız. Çarşamba günü A D P tarım dışı istihdam verisi, e, kritik fiyatlamaları etkileyecektir. Ve haftanın en önemli günü de Cuma günü, e, tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verisi piyasalarda fiyatlamaları önemli derecede etkileyecektir. Diğer taraftan V I X endeksinde yirminin altında bir fiyatlama. Yani piyasa aslında birçok, e, riski göz ardı edip şu an normalleştiğine yönelik bir V I X endeksi görüyoruz. on yıllıklar üç kırk üç elli seviyelerinde fiyatlanıyor. E, tabii burada şu var, yani, e, Fed artık faiz artışında duraksama, e, söylemlerde eski şahin duruşun olmayacağına yönelik piyasa şu anda bir fiyatlama yapıyor. Nitekim iki yıllıklarda dört seviyelerinde fiyatlamaya devam ediyor. Tabii bu ortamda daha önceki videoda da söylemiştim. Hisse senedi piyasası gerçekten fırsat oluşturuyor olabilir. Ama şunu söylemek lazım. Yani şu anda bir resesyon fiyatlaması yok piyasalarda.
E, faizlerin artık artmayacağı, belki belli bir dönem e, gelen verilerin daha da kötüleşeceği ve Fed'in artık faizlerde durma, hatta belli bir süre işte iki bin yirmi üçün sonunda e, faiz indirimlerine gitmek zorunda kalabileceğine yönelik bir fiyatlamanın olduğunu söyleyebiliriz ama şunu söyleyebiliriz ki işte Mart ayında yüzde yirmi, yüzde otuz ciddi bir rally gördük. İşte iki bin yirmi üç üç aylık döneme baktığımız zaman yüzde elli, yüzde yetmiş, yüzde kırk beş, yüzde doksan gibi hisse senedi piyasasında ciddi ralliler var. Burada geri kalan e, hisseler var. Özellikle bankacılık sektöründeki yaşanan beklentiler fiyatlamalarda e, önemli derecede negatif seviyelerde. Aslında bunların hepsinin e, e, şirket bazında fırsat oluşturabileceğini e, öngören taraftayım. E, şimdi mesela faiz artışlarına baktığımız zaman e, işte dört yetmiş beş beş seviyelerinde bir bankacılık krizi acaba olacak mı? Çünkü daha önce bir biliyorsunuz mortgage krizi yaşandığında faizlerin yüksek seviyelerde olduğunu görüyoruz iki bin sekizde. İşte iki bin yıllarında dotcom balonu patladı teknoloji hisselerinde. İşte petrol krizi vesaire, yani faizlerin yüksek olduğu seviyelerde e, piyasalarda e, belli sorunların oluştuğunu görüyoruz. Acaba bu sefer bir bankacılık krizi mi olacak? E, bu e, şu anda piyasaların e, bir, bir, geçen hafta fiyatladığı e, bankacılık sektörüyle ilgili e, şu anda bu hafta pek e, fiyatlanmadı ama bunu açıkçası görüyor olacağız. Temkinli olmakta fayda var. Çünkü resesyon hala piyasada fiyatlanan bir beklenti değil. Yani bu kadar yüksek faizlerin olduğu bir ekonomik konjüktürde e, parasal sıklaşmanın olduğu bir ekonomik konjüktürde e, açıkçası e, beklentileri biraz daha dikkatli belirlemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi fiyatlamalara bakalım. İlk önce dolar endeksiyle başlayacak olursak, dolar endeksinde e, baktığımız zaman şimdi açtık. Şimdi şöyle yapalım. Dolar endeksinde günlük grafiklere baktığımız zaman aslında burada yüz işte beşi geçemeyen, yüzün altına inemeyen bir fiyatlama görüyoruz. Ee, dolayısıyla burada artık dolar endeksinde aşağı doğru bir trendi, yani yüz beşi geçemiyorsa yüzün altı doksan yedilere doğru bir fiyatlamanın daha yüksek ihtimal olduğunu e, öngörebiliriz. E, temelde de aslına baktığınız zaman artık faiz artışları olmayacağı için Güçlü doların yerine bir miktar işte gevşeyen fiyatlama görme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Aynı şekilde bunu biz euro dolar para biriminde de öngörebiliriz. İşte bir sıfır dokuzun üzerinde bir fiyatlama gördük. Kalıcı olmayan ama bir on, bir on birlere doğru, bir on ikilere doğru bir fiyatlamanın euro dolar para biriminde çok daha yüksek ihtimal olduğunu düşünüyorum. Buradaki her satış bir alım fırsatı oluşturuyor diye bir strateji belirlenebilir. Ee, bu minvalde strateji belirleyerek e, getiri sağlanabilir. Ons fiyatlamasına baktığımız zaman iki binleri geçemeyen, burada bir miktar aşağı doğru bir e, fiyatlama olabilir diye düşünüyorum. bin dokuz yüz elli hatta bin dokuz yüz otuzlara doğru. Ama burada bir üçgen sıkışması olup sonrasında iki bin elli ve iki bin yüzlere doğru bir fiyatlamanın olacağını öngörüyorum. Buradaki her e, fiyatın her düşüşü bize alım fırsatı ve alım yönünde strateji belirliyor olmakta fayda var. E, ama buralardan değil de bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz arası fiyatlamaların alım için e, çok keyifli ve e, karlı olacağını e, düşünen taraftayım. E, endekslerde önemli bir rally var. Bu rally çok temele dayanmıyor. Beklentiler bu yönde şu anda ama bir e, boğa piyasası söz konusu. Dolayısıyla buraları alım yönünde bir stratejiyle kâra çeviriyor olmakta fayda var. Ama e, dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu tür fiyatlamaların ardından çok sert satışlar gelebilir. E, zarar durdurla işlem yapılabilir. Yani Nasdaq'ta on iki bin sekiz yüzün altına on iki bin beş yüzlere kadar geliyor olsa da e, şu andaki trendin on üç bin, on üç bin beş yüzlere doğru olduğunu e, düşünüyor olmakta fayda var. S and P'de benzer şekilde bir rally gördük. Artık dört bin yüzün üzerinde kalıcı bir fiyatlama, dört bin iki yüz ve dört bin üç yüzlere doğru e, bir fiyatlama olabilir. dört bin iki yüz burada önemli bir direnç oluşturacak ki buralara geleceğini öngören taraftayım. Bu direncin kırılması temelde e, çok anlamlı olmasa da eğer bankacılık kriziyle ilgili e, ve Fed'in artık faiz artırmayıp piyasalardaki gelen verilere istinaden e, buralarda bir e, kısa süreli bir rally görüyor olmakta ve bunu karlı bir stratejiyle değerlendiriyor olmakta fayda var diye düşünüyorum. E, sonrası işte Mayıs ayında gelecek, yani Nisan ayı muhtemelen fiyatlamalar bu şekilde olacak ama Mayıs ayındaki Fed kararı bir miktar etkileyecektir diye düşünüyorum.
Geçen hafta bahsetmiştim. Hisse senedi piyasasında da önemli ralliler var. Burada Amazon'da önemli bir alım fırsatı var diye düşünüyorum. yüz onlara doğru bir yüzde onluk bir getiri ihtimali çok yüksek teknik olarak. Burada Bank of America önemli bir fırsat oluşturuyor. Burada bir süre daha dip yapma e, fiyatlaması görebiliriz. Bunların hepsinin bir alım fırsatı olduğunu düşünen taraftayım. E, evet, bu haftada bu kadar. Herkese başarılı bir trade haftası diliyorum.